Peki Hande Yener'den Demet Akalın'a olay bir cevap geldi. Gülden Karaböcek ve Hande Yener aynı sahnede bir araya geldi. Buyursunlar.
Olay, olay, olay! Demet Akalın ve Hande Yener arasında olay polemik. Demet Akalın'ın çorbacıda sahne aldığı görüntülerin ardından laf attığı Gülden Karaböcek'e Hande Yener'den büyük jest geldi.
Bir sevenim var, ne seven bir kalbim.
Sosyal medyada Hande Demet kıyaslandı.
Ellerim bağrımda, perişan kaldım.
Demet ve Hande arasında yeni polemik mi doğuyor? Evet, magazin dünyasına nur topu gibi yeni bir polemik geliyor. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız ünlü sanatçı Gülden Karaböcek'in çorbacıda şarkı söylediği bir videosu olay yaratmıştı. Bu görüntülere ilk olarak Demet Akalın'dan cevap gelmişti. Demet Akalın, Gülden Karaböcek'i kardeşi Neşe Karaböcek'in eşiyle evlenmesini hatırlatıp enişteci demiş ve deprem etkisi yaratmıştı. Demet Akalın'ın bu sözlerini kimileri desteklemiş, kimileri ise her ne olursa olsun o yaştaki bir insana bu sözler söylenmez demişti. Gülden Karaböcek'in kızı Nur Düzgit'ten de Demet Akalın'a sert cevap gelmişti. Polemikler unutulmuş, taraflar sessizliğe bürünmüşken Hande Yener polemiği yine alevlendirdi.
Bir sevenim var, ne seven bir kalbim.
Geçtiğimiz günlerde sahneye çıkan Hande Yener sahnesine Gülden Karaböcek'i çıkarttı. Paylaşımlara hashtag olarak iki dev ses yazıldı.
Beni senin yoluna, kahreden dünyanda sürünüyorum.
Şimdi gözler Demet Akalın'dan gelecek bir cevaba çevrildi. Çünkü sosyal medyada herkes aman Demet görmesin yorumlarında bulundu. Bakalım ne olacak?
Bir sevenim var, ne seven bir kalbim. Ellerim bağrımda, perişan kaldım.
Değil.
Söyle söyle.
Söyle söyle.
Her gün yalvar.
<laughs> Şarkıya kaptırdı kendini.
Evet ya. Ne...
Demet Akalın'ın enişteci dediği Gülden Karaböcek'e Hande Yener destek veriyor. Bir de sahneye çıkartmış.
E, Gülden Karaböcek'in burada Demet Akalın'a çok teşekkür etmesi gerekiyor. Gülden Karaböcek'in o videosuna eğer ki Demet Akalın o yorumu yapmamış olsaydı bugün Hande Yener'in sahnesinde biz Gülden Karaböcek'i göremezdik. E, yani burada Demet Akalın'ın yaptığı e, aslında büyük bir destek olmuş gibi gözüküyor şu andaki sonuç.
Ben Hande Yener'in yaptığını doğru buluyorum. Yani e, eski sanatçılara destek olmak gerekiyor. E, yıllar önce yaşanmış olaylar. Ya insanlar hırsızlık yapıyorlar. İnsanlar adam yaralıyorlar. İnsanlar adam öldürüyorlar. Cezalarını yatıp çıkıyorlar. Ve topluma karışıyorlar. Yani şimdi bir hata yapmış zamanında, bir yanlışlık yapmış. Onun cezasını bin kere çekmiş bu kadın. İt, ötelenmiş, itilmiş, işte e, işsiz kalmış, bin kere çekmiş. Artık şimdi tekrardan Demet Akalın gibi bir ismin, Hande Yener gibi bir ismin e, Böyle kişilere e, onları tekrar yermek, tekrar eski kabahatleriyle onları toplumun önüne çıkarıp rezil etmek değil, destek olmaları gerekir. İnsanlar hatalarla e, hayatlarını sürdürüyorlar. Sadece doğruları yapamayız ki, biz insanız ya, biz yani kuluz. Her kul hata yapar. Yapmadık mı? Herkes kendini so- sorgulasın. Herkes önce kendisine baksın. Demet Akalın, Hande Yener ya da diğerleri. Ben o yüzden Hande Yener'in bu yaptığında hiçbir yanlış bir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Ben helal olsun Hande Yener burada sahip çıkmasıyla çok örnek bir davranışta bulundu bence.
Tabii. Evet.
Çünkü çok sevilen ve konserleri hınca hınç dolan çok önemli bir ses, çok özel bir sanatçıdır Hande Yener. Ama şunu söylüyorum, eğer ki Demet Akalın Gülden Karaböcek'in o e, videosunun altına o yorumu yapmamış olsaydı Gülden Karaböcek bu kadar sahiplenecek kadar gündeme gelmeyecekti. Belki de Hande Yener'in Gülden Karaböcek'i sahneye çıkartmak aklına gelmeyecekti.
Ee, yani orada Demet Akalın orada e, iyilik mi yaptı, yanlış mı yaptı, doğru mu yaptı, bu tartışılır. Senin dediğin taraftan da bakılabilir. Bardağın dolu tarafından.
Sizce Demet Akalın ne tepki verir bu duruma peki?
Bardağın dolu tarafından.
Bence üzülmez. Ne yapacak yani, bir insanın böyle ölmesi, kötü duruma düşmesinden mutlu mu olacak kadın yani? Tabii ki desteklenmesini e, ya, yani negatif anlamda değerlendireceğini sanmıyorum. Bence o da mutlu olmuştur. O onun başka bir tarafını eleştirdi.
Zaten orada e, evet katılıyorum bu söylediğine. Zaten orada bence Demet Akalın Gülden Karaböcek üzerinden başkasını vurmuştu. Hadiseyi vurmuştu. O zaman benim görüşüm o şekildeydi. Çünkü Demet Akalın'ın söylediği orada söz, cümle, kurduğu cümle çok önemli.
Hmm.
Demet Akalın orada Gülden Karaböcek'in salt ismini vererek Gülden Karaböcek'e hedef göstermedi ki. Enişteciler dedi. Tüm enişte, enişteciler böyle olsun dedi. İşte çorbacıya düşsünler. Çorbacıda şarkı söylemek zorunda kalsınlar derken en yakın o zaman o günlerde hatırlıyorsunuz Ebru Gündeş de bir...
Konserine gitmişti Demet Akalın.
Tabii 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 o günlerde daha bir sıcak da Ebru Gündeş'le yakındı.
Doğru.
Ebru Gündeş'in iyi arkadaşı.
Hmm.
Ebru Gündeş'le Hadise'nin yaşadığı o tatsız olaya gönderme yaptı bence.
Ya bu arada bu eniştecilik mevzusuyla ilgili ben bir şey biliyorum ama bunu konuşup konuşmamamın ne kadar doğru olup olmayacağının konusunda çok emin değilim. İsim vermeyeceğim ama şimdi bu eniştecilik mevzusuyla ilgili reaksiyon verirken e, neyse ya ben konuşmayacağım, bunu söylemeyeceğim. Vazgeçtim.
Yani o, o olay şeydi tabii. E, Hadise'nin Ebru Gündeş'in
Bildiğin bir şey mi var? Bildiğin bir şey mi var?
Şimdi bir futbolcuyla e, ilgili bir haberler çıktı ya. E, o futbolcuyu ya şimdi Ebru Gündeş'in e, evliyken bir futbolcuyla e, bir söylenti, bir iddia yayıldı ya.
Kimin? Evet. Evet.
E, o iddiaya karışan futbolcunun aynı e, zamanda daha önceden Demet Hanım'la da bir e, yakınlaşmasının olduğu geldi bilgi olarak. E, yani böyle şeyler de olduğu için bilmiyorum, bu konulara çok girmemek lazım, eniştecilik konularına.
Yani e, ben Reza Zarrab'ı e, kastettim. Reza Zarrab'la Hadise'nin, e, Ebru Gündeş'le Reza Zarrab evliyken Hadise'nin e, devreye girmesi bir yerde eniştecilikti. Eniştesiyle ilişki kurmasının bir örneğiydi. Miami'ye onun yanına gitmesi filan. O zaman da Söylemezsem Olmaz programında burada bütün doğruları anlatmıştık, dile getirmiştik.
Evet.
Biz de Beyaz Magazin'de anlatmıştık.
Evet.
Buradaki ekip arkadaşlarımız da anlatmışlardı. Hadise o yüzden Bilal Özbilge yapımcımızı ve Söylemezsem Olmaz'da çalışan arkadaşları dava dava açmıştı.
Aslında Hadise'yi söylemişti. Kızım sana söylüyorum, gelinim sana anla yaptı yani paylaşımda.
Evet. Dava dava açmıştı, reddetmişti o iddiaları ama sonra davayı kaybeden Hadise olmuştu.
Hmm.
Onu da altını tekrar çizelim. Geçenlerde bize dava açacağını biliyor, söyledi ya. Aslında bizimle e, bu programda dava açma konusunda e, daha önce yaşadığı bir başarısızlık vardı. A, açsın, mahkeme yolu herkese açık. Onu da altını çizelim tekrar. Sen de da, mahkemeye gidip yarın bana dava açabilirsin. Ben de gidip başkasına açabilirim.
Herkesin böyle bir hakkı var canım.
Herkes. Bunun altını çizelim ama senin verdiğin örnek çarpıcı bir şey tabii. Yine Ebru Gündeş'le e,
Evet.
Demet Akalın arasında.
Demet Akalın arasında.
Yani bu durumda e, e, tabii Demet'in şu anda çok ev, yani şu, Okan Bey'le e, resmi olarak tekrar evlenmediler ama evli sayılırlar. Yani toplumun gözünde onlar tekrar evli ve çok güzel bir ailesi var.
Tabii bir ailesi var. Evet.
Şimdi e, bu konuları böyle açmayı çok etik bulmadığım için e, konuya girmek istemedim. Ama hani eniştecilik böyle e, tek bir kişiye mal edilmemesi lazım sektörde. O anlamda konuşacağım çok şey var da biraz daha susayım ben.
Şimdi birine destek olduğun zaman e, onu ona bütünüyle olmuş oluyorsun. Onun fikirlerine de aynı zamanda destek oluyorum anlamına geliyor. Şimdi Hande Yener burada tabii destek olunca e, tepki de çekmiş. Sen niye Gülden Karaböcek'e destek oluyorsun? Hani bu kadının ne yaptığını bilmiyor musun geçmişte? Kız kardeşine bunu yapan kimlere neler yapmaz gibi tepkiler var sosyal medyada.
Ya Bilal'in dediği gibi insanlar e, yaşadıkları, yaptıkları hataların zaten bedellerini ödüyorlar. Bunu Allah ödetiyor. Artık e, kula kalmıyor bazı şeyleri de bu kadar çok yermek yarmak. Hukuk, e, ilahi adalet, bunlar zaten insana bedel ödetiyor. Onun dışında insanlar, insan insanın sınavıdır karşına çıktığı zaman. Yani sen el uzata, uzatmak zorundasın. Aa o işte şunu yaptı, aa bunu yaptı diye dışlayamazsın. Ne kadar dışlarsan o hatayı daha da köpürtürsün, daha da mağdurlaştırırsın o insanı. O yine bir hataya mecbur kalır. İnsanları hataya mecbur bırakmayacak şekilde birbirlerine sahiplenmeleri gerekiyor.
Evet, buradan şu çıkmaz ama şunu kastediyorsan, yani Hande Yener'le Demet Akalın bir zamanlar hep e, kanlı bıçaklıydı ya, polemik konusu oluyorlardı, kavga ediyorlar, tartışıyorlar yıllarca.
Evet, yıllarca.
Yine öyle bir e, niye onu destek oldun, sahnene çıkardın Gülden Karaböcek'i diye Demet Akalın Hande Yener'le küs olmaz, yapmaz öyle bir şey zannetmiyorum. Yani öyle bir şey tekrar yaşanmaz. Burada iyilik e, söz konusu, yapılan bir iyilik, bir güzellik. Demet Akalın da senin de söylediğin gibi e, bunda bir beis göreceğini
Ya Hande
Yok ya Demet
zannetmiyorum.
benim Hande benim inadıma mı yapıyor gibi düşünür mü yani?
bak gerçekten sevinmiştir.
Hande benim inadıma mı yapıyor gibi düşünür mü Demet sizce?
Hı? Yok yok ya de, de, Demet aslında biz burada konuşuruz, eleştiririz falan ama öyle bir insan değil. Demet'in çok yufka bir yüreği var.
Yaptığı yardımlardan filan da bunu hep biliyoruz zaten.
Evet.
O, o evi yanan insana ev aldı yahu, kadına, yaşlı kadına, hatırlayın o yangınlarda. Bunun gibi neler neler.
Çok çok güzel yüreklidir Demet.
Neler neler.
Evet.
Hande Yener de öyle.
Toplumsal konularda çok duyarlı bir kadın.
Hande Yener de öyle. Evet, evet.
Yani burada Demet Akalın e, bozulmaz Hande Yener'e. Bilakis e, desteklediği için bir insan olarak e, mutlu olur.
Evet.
Ama tabii ki şimdi Hande ve Demet arasında hep böyle bir polemik e, olduğu için insanlar Hande'nin bunu e, Demet'e reaksiyon için yaptığını düşünebilirler ama e, kesinlikle bu durumun öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet.
Sanata ve sanatçıya destektir bunun adı.
Aynen öyle.
Dediler ki Gülden Karaböcek hiçbir yere çıkmıyor. Çıkmayacak, albüm de düşünmüyor ama Hande nasıl ikna etti acaba, sahnesine getirdi?
E, Hande Yener çok önemli bir sanatçı. Bu kadar önemli e, ve sevilen bir sanatçının desteğini reddetmek yakışık almazdı, bir sanatçıya yakışmazdı. O e, kendini ifade edemeyeceğini düşündüğü için bence programlara katılmayı veya başka yerlerde olmayı reddediyor. Ama burada şarkılarıyla kendini ifade edebileceği özgürlük alanı olduğu için sahne ve Hande Yener gibi güçlü bir sanatçı olduğu için kabul ettiğini düşünüyorum ben.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani e, Gülden Karaböcek'e gel şarkı söyleyeceksin dediği zaman, karşında seyircilerin olacak dediği zaman Gülden Karaböcek gibi yıllarını bu işe vermiş, müziğe vermiş, mikrofon sevdalısı bir ismi bunu reddedeceğini zannetmiyorum. Yani bunu Neşe Karaböcek Tevfik abiyle, Tevfik Yener'le evli biliyorsunuz, gazeteci, yılların gazetecisi.
Neşe Karaböcek nerede? Ama niye hiç e, kendisi çıkmıyor, konuşmuyor? Bu kadar e, sonuçta kız kardeşiyle ilgili bir sürü şey gündeme geldi.
Neşe Karaböcek evladını kaybetti. Bundan sekiz on sene evvel yetişmiş kırk yaşlarında bir evlatlarını kaybettiler. Onlar kalp krizi sonucu vefat etmişti. Ondan sonra kabuğuna çekildi. Bildiğim kadarıyla o, o üzüntüyle kendisini geri çekti.
Allah kimseye, Allah düşmanıma bile evlat acısı yaşatmasın.
Evet.
E, evlat kaybı gerçekten çok zor. Tekrar buradan e, Neşe Hanım'a Allah'tan sabır dileyelim.
Amin.
Ama e, Neşe Hanım'ı özledik biz.
Tabii.
Keşke e, Gülden Hanım'ın e, böyle tekrar gündeme geldiği gibi Neşe Hanım da şarkılarıyla ve burada bizlerle beraber olarak e, bir sevenleriyle keşke kavuşsa.
Keşke, keşke, keşke.
Neşe Hanım bizi özletti, yani özlettiniz, çok özledik sizi. Bir de bu kadar çok çok özel bir
Çok özel bir ses. Çok özel bir ses.
Evet.
ses.
Çok Neşe Karaböcek.
Peki Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan'la Cansu Tosun'un babasının yasak aşk yaşadığı iddiaları gündeme bomba gibi düşmüştü biliyorsunuz. Ee, biz de bunu bu konuyu masaya yatırmıştık. Serpil Tosun'dan da bir açıklama gelmiş. Çünkü böyle bir durumda gözler kime çevrildi? Tabii ki eşine. E, çünkü ne dedik biz dün mesela Bilal abi?
Evet.
Boşanma kararı aldı, aldı.